Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bugün su videosu çekeceğiz. Şeye su dolduracağız. İsmini unuttum. Havuza su dolduracağız şimdi. Başlayalım isterseniz. Arkadaşlar, dolduralım. Çıkart. Kamera. Biraz aşağı indir, görünmüyor. Bu sefer tam içine ettim. Kamera. Bakayım. Gel. Arkadaşlar, yapıyoruz. Çok güzel.
Tabii batırma.
Arkadaşlar, yapıyoruz.
Kirlere bakın arkadaşlar. Aynen, kirlere bakın. Kirlilik bütün su buraya gelmiyor. Kirlilik buraya geliyor.
Buraya kadar yapabilsem.
Oraya kadar yapamazsın. Diğer tarafa geçir onu.
Arkadaşlar, bizim havuzumuz o kadar kirli. Siz
Dedem güle geldik arkadaşlar, bak sizin için.
Siz isterseniz daha temiz yıkamak
Hiso. Hiso, gel buradan yap. Oradan yap. Oradan da buraya su gelsin biraz. Hiso, o taraftan, bu taraftan. Allah'ım yok. Çocuk deli. Dur bir kere elim yetişsin. <laughs> Arkadaşlar. Ay, kuru kuru e kuru. İğrenç.
Gerçekten iğrenç arkadaşlar.
Ben de arkadaşımın yanına geldim bu arada. Şöyle gösterdiğiniz gibi böyle kirli. Buraya saçıyor. Sayın seyirciler. Çok güzel bir havuz bu. Dilruba, tutabilir misin bu taraftan? Hisa'ya göre bu kadar. Düşürme telefonu suya.
Tamam.
Yapıyorum.
Arkadaşlar.
Dolu.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi siz bilmiyorsunuz, benim şeyim var. Valla benim film şeyim var. Siz benim filmlerimi izliyorsunuz YouTube'da. Benim YouTube çekerim. İzliyorsanız like atmayı unutmayın. Gerçekten benim var ha YouTube kanalı.
Dolana kadar canım sıkılacak.
Aynen arkadaşlar, içine gidiyor. Ay. <laughs> Arkadaşlar, ben biter.
Arkadaşlar bakın, su şelale gibi akıyor.
Şelale.
Önüme geliyor şelale.
Yukarıya, en yukarıya, böyle, böyle yukarıya. Böyle. Bak yağmur yağdı arkadaşlar her tarafa.
Bakın ağaçlar sulanıyor.
Evet, erikler. İlaçlıydı ya, tam da ilaçlar bitecek. Dökecek, yağmur yağıyor başıma. <laughs> Öyle ağaçlara at, ağaçlar da döksün ki güzel olsun. Ağaçlara at, ağaçlar da döksün.
Yağmur geliyor.
Ağaçlar da döküyor. Götüme niye su koyuyorsun?
Çek. Kameraman çek.
<laughs>
Bu kamera.
Sen sadece beni bir iki kere gör.
Arkadaşlar yapıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Video başlamamış. Aa, başlamış. Ben niye görmüyorum? Görmüyorum. Hatırlayamıyorum. Bak bak bak. Arkadaşlar sonuçları bu oldu. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Bir videonun sonuna gelelim. Yapamadık maalesef.
Siz de inşallah beğenirsiniz. Çamurlanmış biraz da. Şimdi burada videoyu bitireceğim. Arkadaşlar, hemen bitirelim. Arkadaşlar, bir videonun sonuna gelelim. Siz de kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Dayımgilde çektik bu videoyu. İnşallah bu videoma 10.000 like gelir. Bir de 10.000 abone gelir. Sizleri çok seviyorum. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.